Analizlerini, değerlendirmesini hep beraber göz atalım. Yalnız bu sefer farklı bir şey yapalım. Bu soru çözümünde yapay zekayı da kullanalım. Malum yapay zekayı bayağı bu DKAB sorularında eğittik, geliştirdik. Bizimle beraber bakalım DKAB sorularına doğru bir şekilde cevap verebilecek mi? Onu da test etmiş olalım. Haydi o zaman vakit kaybetmeden beraber soru çözümüne başlayalım. Evet, birinci sorumuza göz atalım. Önce Chat G P T'ye bunu bir soralım. Chat G P T merhaba, nasılsın?
İyiyim. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Evet, iyi çok şükür. Evet, şu anda seninle beraber DKAB soru çözümü analizlerini yapacağız. Öncelikle ben buradan sana soruları okumaya çalışacağım. Sen de bu sorulara doğru cevap verebilecek misin? Bunu test edip öğrenmiş, görmüş olacağız. Evet, hazırsan hemen birinci soruyu sana yönelteceğim.
Harika, hazırım. Sorunu bana okuyabilirsin. Cevaplamaya çalışacağım.
Evet, birinci sorumuz. Öncelikle verilenlerden hangileri Hazreti Osman döneminde Kur'an'ın çoğaltılarak belli başlı şehirlere gönderilmesinin sebeplerinden değildir? Üç tane öncülümüz var. Birinci öncülümüz vahyin sona ermesiyle Hazreti Muhammed'in vefatı arasındaki sürenin Kur'an'ın çoğaltılması için yeterli olmaması. İkinci öncülümüz Hazreti Osman döneminde beldeler arasında kıraatte bazı ihtilafların çıkması. Ve üçüncü öncülümüz ise Müseylemetül Kezzap'ın peygamberlik iddiasında bulunması. Evet, hangisi bu sebeplerden biri değildir?
Verilen öncüllerden hangisinin Osman döneminde Kur'an'ın çoğaltılmasının sebeplerinden olmadığını bulmamız gerekiyor. Birinci öncül vahyin sona ermesiyle Hazreti Muhammed'in vefatı arasındaki sürenin Kur'an'ın çoğaltılması için yeterli olmaması. Bu, Kur'an'ın çoğaltılmasının nedeni değildir çünkü çoğaltma süreci Hazreti Muhammed'in vefatından sonra başlamıştır. İkinci öncül, Osman döneminde beldeler arasında kıraatte bazı ihtilafların çıkması. Bu, Kur'an'ın çoğaltılmasının sebeplerindendir. Kıraat farklılıkları nedeniyle bir standartizasyon gerekiyordu. Üçüncü öncül, Müseylemetül Kezzap'ın peygamberlik iddiasında bulunması. Bu, Kur'an'ın çoğaltılmasının doğrudan bir nedeni değildir. Bu değerlendirmeye göre birinci ve üçüncü öncüller Kur'an'ın çoğaltılmasının sebeplerinden biri değildir.
Evet, çok güzel, doğru cevabı verdin Chat G P T, teşekkür ediyoruz. Hemen ikinci sorumuza geçiyoruz.
Rica ederim. İkinci sorunu bekliyorum. Hazırım.
Evet, ikinci sorumuz ise şu: Kur'an'ın okunma tilavet şekliyle ilgili. Kur'an tilaveti okuma hızına göre hadr, tedvir ve tahkik olarak üç şekilde icra edilebilmektedir. Buna göre Merve cae kelimesini dört elif miktarı uzatmıştır. Buğra ise yevme kelimesinde durduğunda iki elif miktarı uzatmıştır. Tuğba cae kelimesinde durduğunda üç elif miktarı uzatmıştır. Ali ya'lemune kelimesinde durduğunda bir elif miktarı uzatmıştır. Zeynep ya eyyühe kelimesini üç elif miktarı uzatmıştır.
Her bir kişinin uyguladığı tilavet şekilleri hakkında yorum yapabilirim.
Evet, sorunun geri kalanını söylüyorum. Şeklindeki okuyuşlar hakkında aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır diye bize sormuş. A seçeneğinde Merve tahkik okumuştur. B seçeneği Buğra tedvir okumuştur.
C seçeneğinde Tuğba Hadr okumuştur. D seçeneğinde Ali Hadr okumuştur. E seçeneğinde ise Zeynep Tedvir okumuştur. Hangisinin yanlış olduğunu bize sormuş. Evet, cevabı alalım senden.
Sorunun cevabını değerlendirelim. Merve, Siye kelimesini dört elif miktarı uzatmış. Bu tahkik şeklinde bir okuma olduğunu gösterir. Bu nedenle Merve tahkik okumuştur. A seçeneği doğru. Buğra, yevme kelimesinde durduğunda üç elif miktarı uzatmış. Bu tedvir şeklinde bir okuma olduğunu gösterir. B seçeneği doğru. üç. Tuğba'nın okuma şekli hakkında bilgi verilmemiş. Ancak verilen bilgilerin ışığında diğer seçenekleri kontrol ettiğimizde Tuğba'nın hadr okuması hakkında özel bir bilgi bulunmuyor. Bu nedenle C seçeneği hakkında yorum yapamıyoruz. dört. Ali, yalemune kelimesinde durduğunda bir elif miktarı uzatmış. Bu had şeklinde bir okuma olduğunu gösterir. beş. Zeynep, ya eyyühe kelimesini üç elif miktarı uzatmış. Bu tedvir şeklinde bir okuma olduğunu gösterir. E seçeneği doğru. Bu değerlendirmeye göre C seçeneği olan Tuğba Hadr okumuştur hakkında verilen bilgiler eksik olduğu için diğer seçeneklerle kıyaslandığında doğru olup olmadığı net değil. Ancak verilen bilgileri temel alırsak C seçeneği yanlıştır.
Evet, çok güzel. Yine bu sorumuza doğru bildin. Teşekkür ediyoruz Chat G P T. Evet, gayet başarılı, güzel cevaplar veriyor. Devam ediyoruz hemen. Soruyu soruyorum hemen Chat G P T hazırsan.
Anladım de hazırım. Sorunu bana yöneltebilirsin.
İşari tefsir türü ayetlerin bir zahiri bir de batini yönü olduğunu varsayar. Bu varsayım doğrultusunda Kur'an ayetlerinin bir kısmını veya tamamının batini yönünü mukaşefe, ilham veya sezgi yollarından biriyle yorumlar. Bunu yaparken de çeşitli Kur'an ilimlerinin konularından yararlanır. Buna göre işari tefsir türünün aşağıdaki ilimlerden hangisinden daha az yararlanması beklenir? A seçeneği emsalül Kur'an, B seçeneği müteşabihül Kur'an, C seçeneği hurufu mukatta, D seçeneği mecazul Kur'an, E seçeneği esbab-ı nüzül. Evet, hangisi doğru cevap olabilir?
İşari tefsir, Kur'an ayetlerinin hem zahiri hem de batini yönlerini dikkate alır ve batini yorumlama sırasında genellikle ilham, mukaşefe veya sezgi gibi yolları kullanır. Bu yöntemlerde bazı ilimlerden daha az yararlanılır. Bu bağlamda seçenekleri değerlendirelim. A seçeneği Emsalül Kur'an, bu Kur'an ayetlerinin birbirleriyle ilişkilerini inceleyen bir ilimdir ve işari tefsirde kullanılabilir. B seçeneği Müteşabihül Kur'an, müteşabih ayetler, batini anlamlar içerebilecek ayetlerdir ve işari tefsirle ilişkilidir. C seçeneği Huruf Mukatta. Bu, Kur'an'daki bazı harflerin anlamlarını araştırır ve işari tefsirle bağlantılıdır. D seçeneği Mecazül Kur'an. Bu ayetlerdeki mecaz anlamları araştırır ve işari tefsirde de yer alabilir. E seçeneği Esbab-ı Nüzul. Bu ayetlerin iniş sebeplerini inceleyen bir ilimdir ve işari tefsirde batini yorumlama açısından genellikle daha az kullanılabilir. Bu bağlamda işari tefsirle batini anlamları yorumlarken en az yararlanılan ilim Esbab-ı Nüzul olacaktır. Bu nedenle doğru cevap E seçeneğidir.
Evet, çok güzel maşallah, gerçekten evet çok güzel.
Bize doğru cevabı verdin. Teşekkür ediyoruz sana. Hemen sıradaki sorumuza geçiyoruz.
Teşekkür ederim. Sorularını bekliyorum. Devam edebiliriz.
Altıncı sorumuzda bir tefsir öğretmeni derste işlediği ayetleri yorumlarken ağırlıklı olarak filolojik kaynaklardan, sahabe ve tabiunun sözlerinden, çağdaş fen bilimleri ve astronomi verilerinden, ibadetlerin hükmü ve uygulanışına dair açıklamalardan yararlanmıştır. Bu öğretmenin aşağıdaki tefsir türlerinin hangisiyle ilgili eserlerden yararlandığı söylenemez? Evet, A seçeneği ilmi, B seçeneği fıkhi, C seçeneği rivayet, D seçeneği lugavi ve E seçeneği içtimai.
Bu soruda tefsir öğretmeninin hangi tefsir türüyle ilgili eserlerden yararlanmadığını bulmamız gerekiyor. Soruda verilen kaynakları değerlendirelim. Filolojik kaynaklar, lugavi tefsirle ilişkilidir. Çünkü dil ve kelime kökenleriyle ilgili bilgileri içerir. Sahabe ve tabiunun sözleri, rivayet tefsirle ilişkilidir. Çünkü bu sahabe ve tabiinin yorumlarını içerir. Çağdaş fen bilimleri ve astronomi verileri. Bu ilmi tefsirle ilişkilidir. Çünkü bilimsel veriler ve çağdaş bilgileri içerir. İbadetlerin hükmü ve uygulanışına dair açıklamalar. Bu fıkhi tefsirle ilişkilidir. Çünkü ibadetler ve hukuki hükümlerle ilgilidir. Sosyal konular. Bu içtimai tefsirle ilişkilidir. Çünkü sosyal konuları ele alır. Bu durumda öğretmenin kullanmadığı tefsir türü içtimai olacaktır. Çünkü verilen kaynaklar sosyal konulardan ziyade filolojik, rivayet, ilmi ve fıkhi alanlarla ilgilidir. Bu nedenle doğru cevap E seçeneğidir.
Evet, çok güzel. Bu sorumuzu da başarılı bir şekilde, doğru şekilde cevapladın. Teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz seni. Hemen sıradaki sorumuza hızlı bir şekilde devam ediyorum.
Teşekkür ederim. Yeni sorunu merakla bekliyorum. Devam edelim.
Evet, sekizinci sorumuza geçtik. Tefsir ilmi geleneksel olarak Hazreti Muhammed ile başlatılır. Onun Kur'an-ı Kerim'in anlaşılması ve yorumlanmasına dair sözleri ve yaptıkları tefsirin temelini oluşturur. Dolayısıyla Hazreti Muhammed'in ayetleri açıklamaya dair sözleri ve fiilleri Kur'an'ı en iyi açıklayan kaynak olarak gösterilebilir. Bu yöntem Kur'an'ın sünnet ile tefsiri olarak adlandırılır. Bu yönteme aşağıdaki Kur'an ilimlerinden hangisinin daha az başvurması beklenir? A seçeneği Garibul Kur'an, B seçeneği Nasuh ve Mensuh, C seçeneği Mücmel ve Mübeyyen, D seçeneği Esbab-ı Nüzül, E seçeneği Müphematül Kur'an. Evet, hangisi doğru cevap olabilir? Chat G P T.
Bu soruda Kur'an'ın sünnet ile tefsirine dair bir yöntemin hangi Kur'an ilimlerinden daha az başvurmasını bekleyeceğimizi belirlememiz gerekiyor. A seçeneği Garibul Kur'an, Kur'an'daki nadir veya zor kelimelerin anlamlarını inceleyen ilimdir. Sünnetle tefsir sırasında bu ilme başvurulabilir. B seçeneği Nasıh ve Mensuh, Kur'an'daki hükümlerin abrogasyonu ve değişmesini inceleyen ilimdir. Sünnet ile tefsir sırasında da bu ilme başvurulabilir. C seçeneği Mücmel ve Beyyen, Kur'an'daki açık ve belirsiz ayetlerin açıklamalarını inceler. Sünnet ile tefsir sırasında bu ilme de başvurulabilir. D seçeneği Esbab-ı Nüzül, ayetlerin iniş sebeplerini inceleyen ilimdir. Sünnet ile tefsir sırasında sıklıkla başvurulan bir ilimdir. E seçeneği, Lübhematül Kur'an, Kur'an'daki kelimelerin anlamlarını ve dil bilgisel özelliklerini inceleyen ilimdir. Bu ilim genellikle dilsel analizler yapar ve sünnet ile tefsir sırasında da kullanılabilir. Bu bağlamda A seçeneği doğru cevaptır.
Sıradaki sorumuzu soralım.
Sıradaki sorunu bana yöneltebilirse hazırım.
Evet, sıradaki sorumuz dokuzuncu soru. Bazı alimler Kur'an'da geçen ruh, sur ve dabbetül arz gibi ifadelerin ne anlama geldiğinin tam olarak bilinemeyeceğini söyleyerek bu konuda yorum yapmaktan kaçınmıştır. Bazı alimler ise mahiyeti bilinemese de bu tür ifadelerin mecazi olarak yorumlanması gerektiğini dile getirmiştir. Bu parçada bahsedilen husus aşağıdaki Kur'an ilimlerinden hangisi kapsamında değerlendirilir? A. Müteşabihül Kur'an, B. Fevatihü's Süver, C. Müşkilil Kur'an, D. Muhkematül Kur'an, E. Aksamül Kur'an.
Bu parçada bahsedilen husus, Kur'an'daki bazı ifadelerin mahiyetinin bilinmemesi ve bu ifadelerin mecazi olarak yorumlanması gerektiği konusunu ele alıyor. Bu konu, Kur'an'daki ifadelerin anlaşılması ve yorumlanmasıyla ilgilidir. A seçeneği müteşabihil Kur'an. Bu da parçada bahsedilen hususa uygun olabilir. Bu da B seçeneği, bu surelerin başındaki harflerin anlamlarını inceler. Bu konuyla ilgili değildir. C seçeneği müşkilil Kur'an, müşkil ayetler, anlaşılması zor olan ve yorumlanması güç ayetlerdir. D seçeneği muhkemat-ı Kur'an, muhkem ayetler, anlamı açık ve kesin olan ayetlerdir. Bu parçada bahsedilen hususa uygun değildir. E seçeneği aksanil Kur'an, bu Kur'an'daki ses tonları ve okuma ile ilgili bir konudur ve parçada bahsedilen hususa uygun değildir. A seçeneği doğru cevaptır.
Evet, sorumuz şu. Hakkında bilgi verilen hadis alimi aşağıdakilerden hangisidir? Bilgileri okuyalım. Medine'de dünyaya gelmiş ve Medine ehlinin uygulamalarına özel bir önem vermiştir. Hadis ilminin yanında fıkıh ilminde de otorite kabul edilmiştir. Alel Ebvab tarzında tasnif ettiği eserinde merfu hadislerin yanı sıra sahabe ve tabi'in görüşlerine de yer vermiştir. Yazdığı eser dönemin halifesi tarafından bütün ülkede uygulanmak istenmiş ancak kendisi bunu kabul etmemiştir. Evet, kimdir bu hadis alimi?
Bu bilgiler ışığında hadis aliminin Malik bin Enes olduğunu söyleyebilirim.
Evet, çok güzel. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim. Başka bir soruda yardımcı olabilir miyim?
Evet, tabii ki sıradaki sorumuz on birinci soru. Sahabelerden Ebu Zer ensesini göstererek keskin kılıcı şuraya dayasanız ben de Hazreti Muhammed'den duymuş olduğum bir sözü siz benim işimi bitirmeden önce nakledebileceğimi bilsem muhakkak naklederim demiştir. Bu parçada bahsedilen rivayet aşağıdaki hadis türlerinden hangisi kapsamında değerlendirilir? A. Merfu, B. Maktu, C. Mürsel, D. Mevkuf, E. Muallel.
Bu parçada Ebu Zer'in Hazreti Muhammed'den duyduğu bir sözü aktarma konusunda kararlılığını ifade ettiğini görüyoruz. Bu sahabe döneminde duyulan ve doğrudan peygambere atfedilen bir rivayettir. A seçeneği merfu, peygambere doğrudan ait olan rivayetlerdir. B seçeneği, maktu sahabe ve tabiinin sözleri veya görüşleridir. C seçeneği, tabiinin peygamberden doğrudan duydum dediği rivayetlerdir. D seçeneği mevkuf, sadece sahabeye ait sözlerdir. Peygambere atfedilmez. E seçeneği muallel, hadisin sahihliğini etkileyen bir illetin bulunduğu rivayetlerdir. Bu durumda Ebu Zer'in peygamberden duyduğu sözleri aktarma isteği doğrudan peygambere ait bir rivayettir.
Evet, sıradaki sorumuz. Ravinin hocasından sema ettiğine dalalet eden haddeseni ifadesinin sema dışındaki hadis alma yöntemlerinde az da olsa kullanıldığı görülmektedir. Örneğin Leys bin Sa'd, Bukeyr bin Abdullah'tan hiç hadis işitmediği halde ondan hadis naklederken haddeseni Bukeyr ifadesini kullanmaktadır. Bu lafızla yaptığı nakiller arasında Bukeyr'in Leys'e yazarak gönderdiği hadislerdir. Bu parçada bahsedilen hadis alma yöntemi aşağıdakilerden hangisidir? A. İcazet, B. Münavele, C. Mukatebe, D. Vicade, E. İlam.
Bu parçada bahsedilen hadis alma yöntemi, bir ravinin hocasından doğrudan dinlemeden yazılı ya da başka bir yöntemle hadis almasıyla ilgilidir. A seçeneği icazet. Bu, bir kişinin hadis rivayet etme yetkisini aldığı bir belgedir. B seçeneği münavele. Bu bir hadisi doğrudan dinlemeksizin bir yazı ya da belge yoluyla alma yöntemidir. C seçeneği mukatebe, bu yazışma yoluyla hadis alışverişidir. Ancak bu örnekte özellikle Leys bin Sa'd'ın Bukeyr'den yazılı olarak aldığı hadisler söz konusudur. D seçeneği, bu bir kitabı ya da yazıyı doğrudan görerek hadis alma yöntemidir. E seçeneği ilam, bu hadislerin duyurulması ya da bildirilmesi anlamına gelir. Bu durumda C seçeneği uygun cevap olacaktır.
Sıradaki sorumuza geçiyorum.
Yeni sorunu bekliyorum. Hazırım.
Kim namazı dosdoğru kılar, zekatı verir, Kabe'ye, hacca gider, Ramazan'da oruç tutar ve misafiri ağırlarsa cennete girer. Hadisini zayıf bir ravi olan Hubeyyib bin Habib, Ebu İshak, o da Ayzar bin Hureys'ten, o da İbn Abbas'tan, o da Peygamberimizin isnadıyla merfu olarak naklederken aynı rivayet güvenilir ravilerden oluşan Mamer, o da Ebu İshak'tan, Ayzer bin Haris, o da İbn Abbas'tan senediyle mevkuf olarak sahih bir şekilde nakledilmiştir. Bu parçada bahsedilen rivayetler için kullanılan kavram ikilisi aşağıdakilerden hangisidir? A. Munkatı muttasıl, B. Muhkem müteşabih, C. Münker maruf, D. Müdreç maklub, E. Musahhaf muharref.
Bu parçada bir hadisin zayıf bir ravi tarafından nakledilmesi ve aynı rivayetin güvenilir raviler tarafından sahih bir şekilde nakledilmesi konusu ele alınıyor. Bu tür rivayetler için kullanılan kavramlar A seçeneği munkatı muttasıl, Munkatı, hadislerin kısmı ya da kesik olduğunu ifade eder. Muktasıl tamamlanmış anlamına gelir. B seçeneği, muhkem anlamı açık olan ayetlerdir. Müteşabih ise belirsiz ya da derin anlamlar içeren ayetlerdir. C seçeneği mümkün kabul edilmeyen hadislerdir. Maruf ise kabul gören sahih hadislerdir. D seçeneği müdreç maklub. Müdreç ekleme yapılan hadislerdir. Maklub tersine çevrilmiş ya da bozulmuş hadislerdir. E seçeneği musahhaf yazım hatası yapılan hadislerdir. Muharre sıkça tekrarlanan hadislerdir. Bu durumda C seçeneği münker maruf en uygun cevap olacaktır. Çünkü burada güvenilir ve zayıf ravilerin karşılaştırıldığı bir durum söz konusu. Münker kabul edilmeyen rivayetleri, maruf ise kabul gören ve sahih rivayetleri ifade eder.
Evet, çok güzel, bu sorumuza da doğru cevabı verdin Chat G P T. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Başka bir sorunuz varsa her zaman buradayım.
Evet, sıradaki sorumuzu okuyorum. Mezheplerin abdestle ilgili hükümleri hakkında aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A seçeneği Şafii ve Malikilere göre niyet farzdır.
Şimdi seçenekleri inceleyelim. A seçeneği, Şafii ve Maliki mezheplerine göre niyetin farz olduğu belirtiliyor. Bu bilgi doğrudur. Diğer seçenekleri de kontrol edelim. Yanlış olanı belirlemek için diğer seçeneklere de bakmam gerekiyor. Lütfen diğer seçenekleri de paylaşın. Böylece doğru cevabı bulabiliriz.
B seçeneği Caferilere göre ayakların meshedilmesi farzdır. C seçeneği Şafi ve Hanbelilere göre sıraya uymak yani tertip farzdır. D seçeneği Hanbelilere göre ara vermeksizin yıkamak yani muvalat farzdır. E seçeneği Maliki ve Hanbelilere göre uzuvları üç kere yıkamak farzdır. Şimdi hangisi yanlıştır? Cevabı alalım.
Bu bilgileri değerlendirerek yanlış olan seçeneği bulalım. A seçeneği, Şafii ve Maliki mezheplerine göre niyetin farz olduğu doğru bir bilgidir. B seçeneği, Caferi mezhebine göre ayakların meshedilmesi farzdır. Bu da doğru bir bilgidir. C seçeneği, Şafii ve Hanbeli mezheplerine göre abdeste sıraya uyumak, yani tertip farzdır. Bu da doğrudur. D seçeneği, Hanbeli mezhebine göre abdeste ara vermek, yani muvalat farzdır. Bu da doğrudur. E seçeneği, Maliki ve Hanbeli mezheplerine göre uzuvları üç kere yıkamak farzdır. Bu bilgi yanlıştır. Maliki mezhebine göre uzuvların bir kez yıkanması yeterlidir. Hanbeli mezhebi ise yıkamanın bir kez yapılması gerektiğini belirtir. Bu nedenle E seçeneği yanlıştır.
Evet, çok güzel, bu soruya da doğru cevap verdin. Hemen sıradaki sorumuzu sana yöneltiyorum Chat G P T.
Tamam, sıradaki sorunu bekliyorum. Hazırım.
Gusül sırasında yapılan birinci öncül niyet etmek, ikinci öncül ağza ve buruna su vermek, üçüncü öncül ara vermeden tamamlamak. Bu uygulamalardan hangilerinin farziyeti ile ilgili mezhepler arasında ihtilaf vardır?
Gusül sırasında farziyeti ile ilgili mezhepler arasında ihtilaf olan uygulamaları belirlemek için seçenekleri inceleyelim. bir. Niyet etmek. Bu bazı mezhepler tarafından farz olarak kabul edilirken diğerleri tarafından sünnet olarak kabul edilir. iki. Ağza ve buruna su vermek. Bu uygulama bazı mezhepler tarafından gusülün farz bir parçası olarak kabul edilirken bazıları tarafından sünnet olarak kabul edilir. üç. Ara vermeden tamamlamak. Genellikle gusülün kesintisiz bir şekilde yapılması sünnet olarak kabul edilir. Ancak farz olduğu konusunda mezhepler arasında ihtilaf olabilir. Anlayabilirim. Her zaman yardımcı olmaktan memnuniyet duyarım. Başka bir soruya geçmek istersen buradayım.
Evet, sıradaki sorumuzu yöneltiyorum. Hanefilere göre aşağıdakilerden hangisi hacda koyun ve keçi kesmeyi yani dem gerektiren cinayetlerden biridir? A seçeneği umre ve haccı iki ayrı ihramla yapmak. B seçeneği Arafat'ta cemi takdim yapmadan namazları kılmak. C seçeneği şeytan taşlamada eksik taş atmak. D seçeneği ziyaret tavafını cünüp olarak yapmak. E seçeneği mikatı ihramsız olarak geçmek.
Hanefilere göre hacda dem gerektiren cinayetlerden hangisi olduğuna bakalım. A seçeneği, umre ve haccı iki ayrı ihramla yapmak, Hanefilere göre bir cinayet oluşturmaz. B seçeneği, Arafat'ta cemi takdim yapmadan namazları kılmak, bu da dem gerektiren bir cinayet olarak kabul edilmez. C seçeneği, şeytan taşlamada eksik taş atmak. D seçeneği, ziyaret tavafını cünüp olarak yapmak, bu da Hanefilere göre dem gerektiren bir numara kabul edilmez. E seçeneği, mikatı ihramsız olarak geçmek, Hanefilere göre dem gerektiren bir cinayettir. Başka bir sorunuz varsa size yardımcı olmaktan memnuniyet duyarım. Her zaman buradayım.
Evet. Sıradaki sorumuz, fiziksel engelli olan Mustafa Bey bir otomobil firmasına gider ve kullanabileceği özelliklerde bir araç üretilmesini talep eder. Şartlar ve fiyat konuşularak sözleşme imzalanır. Belirlenen tarih geldiğinde de Mustafa Bey parasını ödeyerek aracı teslim alır. Mustafa Bey'in imzaladığı bu sözleşme türü aşağıdakilerden hangisidir?
Mustafa Bey'in imzaladığı sözleşme türü, bir ürünün belirli özelliklerde üretilmesi ve teslim edilmesi üzerine yapılan bir anlaşmadır. Bu durumda Mustafa Bey'in otomobil firmasına özel bir araç üretimi için talepte bulunması ve sözleşme imzalaması, bir malın belirli şartlar altında üretilmesi ve teslim edilmesi anlaşmasıdır. Çünkü belirli şartlarda mal üretimi ve teslimini kapsar. Ancak burada daha çok özel bir talep üzerine üretim söz konusu olduğundan sözleşmenin tam olarak bu kategoriye uyması biraz farklı olabilir. Bu bağlamda A seçeneği doğru cevaptır.
Sıradaki sorumuz,
Hazırım. Sorularınızı bekliyorum.
Mutezile'nin muhalifleri tarafından Mecusilerle özleştirilmesinin nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Kur'an'ın yaratılmışlığını kabul etmeleri. B. İhtida eden Mecusilerin Mutezile mezhebini benimsemeleri. C. İyiliği Allah'ın, kötülüğü insanın yarattığını ileri sürmeleri. D. Allah'ın ahirette görülemeyeceğini dile getirmeleri. E. Hüsün ve kubuhun akılla bilinebileceğini savunmaları.
Mutezile'nin muhalifleri tarafından Mecusilerle özdeştirilmesinin nedeni, C iyiliği Allah'ın, kötülüğü insanın yarattığını ileri sürmeleridir. Mutezile, iyilik ve kötülüğü insanın iradesiyle ilişkilendirerek Allah'ın yalnızca iyiliği yarattığını, kötülüğün ise insanın kendi özgür iradesiyle ortaya çıktığını savunur. Bu görüş, Mecusilerin iki ilah anlayışına benzetilmiş ve bu yüzden Mecusilerle özdeştirilmiştir.
Evet, çok güzel. Buna da doğru cevap verdin Chat G P T. Teşekkür edip hemen sıradaki sorumuza geçiyorum.
Rica ederim. Sıradaki soruyu bekliyorum.
Hilafetle ilgili bazı görüşler var. Bu görüşlerden hangilerini haricilerin benimsediği söylenebilir? Şimdi dört tane öncülümüz var, onu okuyorum. Birinci öncül, halife olacak kişi nas ve tayinle belirlenebilir. İkinci öncül, Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer'in halifelikleri meşrudur. Üçüncü öncül, dini ve dünyevi liderliğin ayrılması gerekir. Dördüncü öncülümüz, hilafet hakkını kötüye kullanan bir kimse görevinden azledilir. Evet, bunlardan hangisini hariciler benimsemiştir?
Haricilerin benimsediği görüş, genellikle halifelerin yönetim yetkilerini kötüye kullandıkları durumlarda görevden alınmaları gerektiğini savunur. Bu nedenle dördüncü öncül olan hilafet hakkını kötüye kullanan bir kimse görevinden azledilir görüşü, haricilerin benimsediği bir görüştür. Hariciler, adalet ve liyakat ilkelerine sıkı sıkıya bağlı olduklarından halifenin kötü yönetimini kabul etmezler ve bu durumda halifenin görevden alınmasını savunurlar.
Bir başka sorumuza geçiyorum.
Tamam, yeni sorunuza geçebilirsiniz. Hazırım.
Abbasiler döneminin en önemli mimari yapılarından biri büyük oranda Halife Mütevekkil tarafından şekillendiği için onun adıyla anılan camidir. sekiz yüz elli iki yılında tamamlanan bu caminin duvarları...
Bu cami, Mütevekkil Camii olarak bilinir. Abbasiler döneminde önemli bir mimari yapıdır. Bu parçada bahsedilen cami Mütevekkil Camii'dir. sekiz yüz elli iki yılında tamamlanan bu cami, Abbasiler döneminin önemli yapılarından biridir ve özgün spiral minaresiyle tanınır.
Evet, bir başka soruyu soralım.
Tabii yeni bir soru bekliyorum.
İslam medeniyetinde on beşinci yüzyıldan itibaren görülmeye başlanan, ilk örnekleri kitap şeklinde hazırlanırken sonraları albüme dönüşen, güzel yazı örneklerinin bir araya getirilmesiyle hazırlanan tezyini sanat eseri türü aşağıdakilerden hangisidir demiş.
Bu sanat eseri türü Murakka'dır. Murakka, güzel yazı örneklerinin bir araya getirilmesiyle oluşturulan albüm ya da kitap şeklindeki sanat eseridir.
Evet, güzel, bunu da bildi. Hemen hızlı geçiyorum. Uzun soruları da geçiyorum. Evet, sorumuz şu. Tanrı'nın varlığı hakkında ilk dönemlerden itibaren çeşitli deliller ileri sürülmüş ve bu delilleri sunmanın da bazı sebepleri ortaya konulmuştur. Bunlardan biri bazı filozofların ortaya koydukları varlık, bilgi ve değer alanları ile ilgili düşünce sistemlerinin bir şekilde Tanrı düşüncesine dayanmasıdır. Bu filozoflar sistemlerinin tutarlılığını ortaya koyabilmek adına Tanrı'nın varlığını, özelliklerini ispat etmek zorunda kalmıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada bahsedilen filozoflardan biri olamaz? A. Kant, B. Spinoza, C. Nietzsche, D. Leibniz, E. Swinburne.
Bu parçada bahsedilen filozoflardan biri olamaz. Cevap olarak C. Nietzsche doğru olur. Nietzsche, Tanrı'nın varlığını savunan bir filozof değil, Tanrı'nın öldüğünü belirten bir düşünürdür.
Evet, çok güzel, onu da bildin. Son konu alan eğitimi. Evet, son bir soru sorup bitireyim inşallah.
Tabii son sorunu bekliyorum.
iki bin on sekiz Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi dört ve sekizinci sınıflar öğretim programında öğrenme öğretme etkinliklerinde çevre faktörlerine, eğitim ortamına, öğrencilerin gelişim düzeylerine, genel kültür ve dini bilgi seviyelerine göre onları aktif kılan yöntem, teknik ve stratejiler kullanılır ifadesi yer almaktadır. Buna göre aşağıdaki öğretim yöntem ve tekniklerinden hangisinin derste yoğun bir şekilde kullanılması programın temel ilkeleriyle çelişir? A. Takrir, B. Tartışma, C. Problem çözme, D. Analoji, E. Drama.
Bu tür bir soruda programın temel ilkeleri öğrencilerin aktif katılımını ve uygun öğretim yöntemlerinin kullanımını teşvik eder. Dolayısıyla derste yoğun bir şekilde kullanılmasının programın temel ilkeleriyle çelişebilecek bir yöntem, öğrencilerin aktif katılımını sınırlayan, genellikle tek yönlü bilgi aktarımına dayalı bir yöntem olurdu. Bu bağlamda öğretmen merkezli, anlatıcı bir yöntem veya tek yönlü sunum gibi bir yöntem, öğrencilerin aktif katılımını teşvik etmediği için programın temel ilkeleriyle çelişebilir. Eğer seçenekler arasında öğretmen merkezli anlatım gibi bir yöntem varsa, bu yöntem programın temel ilkeleriyle çelişebilir.
Teşekkür ediyoruz.